G G T, Gamma glutamil transferaz yüksekliği nedir? Kaynak Medical Park Sağlık Grubu Sağlık Rehberi. Kan testleri sağlık taramalarında en sık başvurulan teşhis yöntemleri arasındadır. Gerek hastalık semptomları gözlenen kişilere yapılan araştırmalarda, gerekse rutin sağlık kontrollerinde kan testlerine mutlaka yer verilir. Herhangi bir nedenle bir dizi kan testi yaptırdıysanız sonuç listenizde yer aldığını görebileceğiniz değerlerden bir tanesi de G G T adlı parametredir. Gamma glutamil transferaz nedir? G G T nedir sorusu laboratuvar sonuçlarına bakan birçok hasta tarafından merak edilmektedir. G G T bir tür enzim olup esas olarak karaciğerde yer alır. Ancak daha az miktarda da olsa vücudun farklı organlarında da yer almaktadır. İnsan vücudunda çok sayıda enzim türü mevcuttur ve bunlar vücudun doğal süreçlerinin işleyişinde katalizör olarak görev yaparak günlük işlevlerin yerine getirilmesine yardımcı olurlar. Bu enzimlerden bir tanesini oluşturan G G T doğal koşullarda hücrelerin içerisinde yer alır. Herhangi bir nedenle hücre hasarları meydana geldiğinde enzim hücre dışına çıkar ve bunun sonucunda kandaki enzim seviyesinde artış gözlenebilir. G G T'nin yoğun olarak yer aldığı organ karaciğer olduğundan genellikle karaciğer hastalıkları G G T yüksekliğinin altında yatan nedeni oluşturur. Bununla birlikte safra kesesi, pankreas veya çeşitli farklı organlardaki hasarlar da G G T yüksekliğini beraberinde getirebilir. Gamma glutamil transferaz G G T testi neden yapılır? Gamma glutamil transferaz G G T testi yaygın olarak karaciğer ve safra kesesi hastalıklarının araştırılması amacıyla uygulanan bir dizi kan testinin arasında yer alır. Dolayısıyla G G T nedir sorusu bir karaciğer enzimi şeklinde yanıtlanabilir. Karaciğer ve safra kesesine ilişkin hasar ve hastalıklarda G G T'nin kandaki düzeyinin artması beklenir. Özellikle safra kanallarına ilişkin tıkanıklık ve darlıklarda ilk olarak yükselmesi beklenen enzim G G T'dir. Bu nedenle safra sorunlarının teşhisinde en hassas kan testlerinden bir tanesi G G T olarak kabul edilebilir. Ancak karaciğere ilişkin herhangi bir sorunda G G T enziminde yükselmeye neden olabilir. Dolayısıyla G G T yüksekliği tek başına spesifik olarak bir sağlık sorununu işaret etmez. A L P, A L T, A S T, L D H gibi farklı enzim testlerinin seviyeleri de ölçülerek bunlardan elde edilen bulgular bir arada değerlendirilmelidir. Genel olarak G G T testi neden yapılır sorusunun yaygın yanıtları arasında şunlar yer alır.
Karaciğer hastalıklarının teşhisi, safra kanallarında tıkanıklık olup olmadığının araştırılması. Karaciğer hastalıklarının karaciğer hastalıklarından mı yoksa kemik bozukluklarından mı kaynaklı olduğunun araştırılması. Alkol kullanımına veya alkol bağımlılığı tedavilerinin seyrine yönelik yapılan araştırmalar. Kullanılan bazı ilaçların etkinliklerinin veya yan etkilerinin araştırılması. İştah kaybı, zayıflık, tükenmişlik, açık renkli dışkılama, ciltte kaşıntı, koyu renkli idrar, karın ağrısı, karında şişlik, sarılık, mide bulantısı ve kusma gibi sorunların nedenine yönelik yapılan taramalar. G G T testi basit bir kan testi şeklinde uygulanır ve alınan tek tüp kan örneğiyle birçok farklı karaciğer enziminin seviyesi ölçülebilir. Kan sayımı, hemogram veya farklı kan testleri de uygulanması gerektiğinde birden fazla tüp kan örneği alınarak tüm taramalarınız bir arada gerçekleştirilecektir. Gamma glutamil transferaz G G T değeri kaç olmalı? Gamma glutamil transferaz enziminin kandaki beklenen değer aralığı yaşa ve cinsiyete göre farklılık gösterebilir. Testin yapıldığı laboratuvarın prosedürlerine göre de referans aralığı değişebilmekle birlikte yetişkin kadınlar için G G T referans değerinin sıfır virgül kırk beş U bölü L, yetişkin erkekler için sıfır virgül altmış beş U bölü L olduğu belirtilebilir. Buradan da anlaşılacağı üzere G G T düşüklüğü şeklinde bir durum söz konusu değildir. Normal şartlarda sağlıklı bireylerde enzimin tamamına yakını hücre içerisinde yer aldığından kanda enzime rastlanmaması oldukça doğal ve sağlıklı bir durumdur. Ancak hücrelerin kendini yenilemesi, karaciğerin kendini belirli düzeyde onarıp yenileyebilmesi göz önünde bulundurulduğunda bir miktar G G T enziminin kan dolaşımına salınması da normal karşılanabilir. Fakat yukarıdaki referans değerlerin üzerinde olduğu tespit edilen G G T enzimi karaciğer ve safra kesesi hasarlarını işaret ettiğinden mutlaka araştırılmalıdır. G G T yüksekliği nedir? Yetişkin kadınlarda kırk beş U bölü L, erkeklerde ise altmış beş U bölü L değerinin üzerine çıkan G G T seviyesi G G T yüksekliği olarak adlandırılır. Bu durumun birden fazla nedeni olabildiğinden tek başına G G T düzeyine bakılarak herhangi bir hastalığın teşhisinin konulması mümkün değildir. Testten önceki yirmi dört saat içerisinde alkol kullanımı söz konusu olduğunda G G T seviyesi buna bağlı olarak yüksek çıkabilir. Dolayısıyla G G T testi veya genel olarak bir karaciğer fonksiyon testi yaptırılmadan önceki yirmi dört saatlik süreçte alkol kullanmamaya dikkat edilmelidir. G G T yüksekliğinde karaciğer ve safra hastalıkları yaygın neden olsa da bazı durumlarda kullanılan ilaçlar, yoğun alkol alımı veya farklı hastalıklar enzimin seviyesini değiştirebilir. Bu nedenle hastalarda tıbbi öykünün detaylı şekilde alınması G G T düzeyinin değerlendirilmesinde öncelikli şarttır.
Bunun ardından diğer karaciğer enzimlerinin seviyelerine de bakılarak enzimdeki yüksekliğin nedeni hakkında yorum yapılabilir. Gamma glutamil transferaz yüksekliği için en yaygın nedenler ise şu şekilde sıralanabilir. Akut veya kronik karaciğer iltihabı, hepatit, alkol kullanımı, karaciğer sirozu, karaciğer kistleri ve kanserleri, karaciğer yağlanması, safra kesesi taşları veya safra kanallarındaki tıkanıklıklar, akut veya kronik pankreas iltihabı, diyabet, şeker hastalığı, konjestif kalp yetmezliği, kullanılan bazı ilaçların yan etkileri. G G T seviyesi nasıl düşürülür? Gamma glutamil transferaz enziminin seviyesi bu değerin yükselmesine yol açan sağlık sorununun ortadan kaldırılmasına bağlıdır. G G T yüksekliğinde elde edilen sonuçlar doğrudan doğruya kişide söz konusu olan sağlık sorununun tespit edilmesini sağlamaz. Bunun için diğer karaciğer enzimlerinin de seviyelerine bakılmalı, kişinin sahip olduğu hastalıklar ve kullandığı ilaçlar detaylı olarak değerlendirilmelidir. Kan testlerinin haricinde çeşitli idrar testlerine, ultrason, manyetik rezonans veya bilgisayarlı tomografi gibi görüntüleme yöntemlerine başvurularak karaciğer ve safra kanallarının görüntülenmesi olası hastalıkların araştırılması açısından elzemdir. Gamma glutamil transferaz yüksekliği sonuçları. Karaciğerde tümör oluşumu, karaciğer yağlanması veya safra kesesi taşları gibi durumlar söz konusu ise bunlar basit bir ultrason görüntülemesi ile kolaylıkla teşhis edilebilir. Ardından gerekli görüldüğünde biyopsi gibi daha ileri tanı testlerine de başvurularak kesin teşhis konulabilir ve tedavi planı buna göre şekillendirilebilir. Karaciğer veya safra kanallarındaki hasarlara bağlı olarak kan dolaşımına karışan enzimin seviyesi ancak bu organlardaki hasarın durdurulması ile düşürülebilir. Dolayısıyla G G T yüksekliğine yol açan sağlık sorunu tespit edilmeli ve buna yönelik tedavi başlatılmalıdır. Alkol kullanımı, karaciğer yağlanması, diyabet hastalığı veya kalp hastalıkları gibi nedenlerden kaynaklı bir enzim artışı söz konusu ise bunlara yönelik tedavilere başlanmalıdır. Özetle enzimin seviyesindeki artışa neden olan sorun tespit edilerek ortadan kaldırıldığında G G T ve diğer karaciğer enzimlerinin düzeyleri normal aralıklara indirilebilir. Eğer kan testi sonuçlarınızda G G T değerinin yüksek olduğunu gördüyseniz hekiminize başvurarak bu durumun nedenleri hakkında bilgi alabilirsiniz.